Abi sana.
6K olmuş.
Teşekkür ederim. Bize ok. Ne demek okumuyoruz abi ya? Kaçırıyoruz abi, bir şey olmuştur.
O zaman şimdiden bir hayırlı olsun alkış almayalım mı Kara Komik Filmler 2'ye?
Kara komik.
Kara Komik.
<laughs>
Bu hafta seçme sebebin date'e çıkacaksın abi. Hazır yalnız yakalamışken.
Tamam Semih. Sıkıntı yok abi.
1986.
Evet.
Vay amına.
Konuştuğun olacak gibi düşün. <laughs>
Date. Öner date'e çıkmayalı kaç yıl oldu lan?
Chatten çekiliş yapmadım mı? <laughs> Abi.
Diken mi gül mü? <laughs> Ver abi ver.
Abi bu taraftan sana
Eğlenceli oluyordu bu arada Ferito
Tamam.
fotoğraf göstereceğiz.
Festival. 3 gün mü ne
Tamam abi.
Nicole
sürüyordu galiba?
Olabilir olabilir.
Kidman'la mı date'e çıkmak
3-4 gün sürüyor.
Gerçekten olabilir.
istersin? <laughs> Sandra Bullock'la mı?
Aman yani. Affedersin ama bok değil kaka yani hiç. Ne ağası ya?
Ama hanımefendi bakın. <laughs>
Vallahi hadi Nicole Kidman olsun bari hani bir görüşmüşlüğümüz var en azından.
Nicole Kidman. Peki. <laughs>
Sandra Bullock'u hiç tanımıyorum çünkü.
Bari iki çift laf edersin. Peki Nicole Kidman mı Cate Blanchett mı?
İkisi de Avustralyalı. Cate Blanchett evli.
Abi net Nicole ya.
Aa.
Onun için abla, öbür abla daha böyle boşta gibi. Nicole'la devam ediyorum.
<laughs>
Okey.
Ben ya realistim oğlum ben. Yani evet.
Evet mantıklı, doğru. Peki o zaman Nicole Kidman mı Uma Thurman mı?
Of, hiç çekemem.
Of.
Ethan Hawke.
Ne ya?
Ethan Hawke ile ayrıldı bunlar değil mi moruk?
Ha. Ayrıldılar mı?
Ayrıldılar. Nicole'le devam abi.
Nicole'le devam.
Ama yani Nicole'ü de bir yerde bırakmak istiyorum.
Tabii tabii.
Yani abi
<laughs>
<laughs> Sonuna kadar da gidilmez.
yani çekemem yani. Yok abi.
Peki.
Aynı jenerasyon değil yani.
Nicole Kidman mı Julia Roberts mı?
Ha, bak bu ablam ondan büyüktür ama daha kafa dengi bir abladır.
Oo.
Bence de.
Yeter ki abisi gelmesin. Eric Roberts. Julia ablamla.
Ya onu çözeriz abi kapıda. Julia Roberts mı Jennifer Lawrence mı?
Küçük kalır. Jennifer Lawrence'la ne konuşacağım ben ya?
Abi Jennifer Lawrence'ı da seçersin.
Julia Roberts'la devam. Diken mi gül mü?
<laughs>
Jennifer Lawrence hiç çekemem yani. Döverim yani hiç.
Hayır.
Ha, öyle dövmek değil yani. Laflarım. <laughs>
Ye önündeki niye diye.
Hadi ben yatıyorum falan der bana bu. Tabii. Benim Spotify'ıma girme falan der bana yani.
Yalnız buradan linçler ha.
Çok akıllı
Hani espriyle devam etmiş ama
kız bu ama benim kafa dengim değil.
Peki o zaman Julia Roberts mı Salma Hayek mi?
ben desem yok olmuştum şu an ya.
Aman, ¿qué está pasando aquí? ¿Por qué estoy formando líos?
<laughs>
Ay, los hijos también lloran. Yok hiç alakam yok.
Julia ile devam. Peki Julia Roberts mı Adriana Lima mı?
Oo.
Yok abi manyak mıyım ben ya? Julia ile devam ben. Deli misin abi? İşim var gücüm var ya.
<laughs>
Böyle şeylerde yokum ben. Julia. Böyle şeylerde beni hiç bulamazsın beni.
Yani o bir yanılsama o. Öyle bir fikir var zihinlerde ama yok öyle bir şey. Yok. <laughs> Bir de başka bir şey söyleyeyim. Şu fotoğrafa bakın lütfen. Böyle bir şey yok zaten. O da yani böyle bir filtre var. Yani bu filtreyi bana koy, ben de öyle. Ve kendimi tercih ederim. Julia Roberts mı ben mi olur nasıl?
Peki devam ediyoruz. Julia Roberts mı Penelope Cruz mu?
Ay gene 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 gene. Aki aki. <laughs> I will cut your throat out. Şey olabiliyor mu?
<laughs> Ne abi?
Vicky Barcelona üçü birden. Mesela ben olsam kızın adı burada Scarlett, öbürü Hall, Rebecca.
Scarlett.
Rebecca Hall derim ben.
Anladım.
Benim yapacağım Vicky Barcelona Vicky şöyle olurdu. Rebecca Hall, Eva Green, bir de ben.
Oo, Eva Green.
Hayır.
Ya var ya Cem Yılmaz adamdır ya. Duydun mu Sami? Eva Green abi.
Ne dedi abi?
Eva Green'i seviyor abi adam, bak hoşlanmış yani Eva Green'den.
Tabii abi. En soldaki kim?
Ulan ben kime Eva Green desem, ulan Eva Green en sevdiğin Eva Green mi falan yapıyorlar böyle. Ağzının tadını biliyor reis. En soldaki derken şey işte Avengers'taki
Bir de o zaman
Küçüklerde ya küçük fotoğrafı.
şey var ya kadın.
Scar ben şeye benzettim abi.
Neydi? Scarlett Johansson.
Lagertha'ya benzettim.
Yo yo değil canım.
güven diye. Hep aynı adamlar. Yo, Rebecca Hall olur. Abi Rebecca, bunlar evli kadınlar abi, ayıp.
Evet.
Yani böyle atıp tutuyoruz ergen gibi. Bunlar ayıp şey.
Anne Hathaway değil abi.
Yemek diyelim. Yemeğe çıkılmaz mı canım?
Eva Green'di. Her zaman
Ne olacak?
Ya ne yemeğe çıkacaksın Rebecca Hall'la, niye yemeğe çıkayım ben?
Eva Green'di.
Eva Green boşta ama.
<laughs>
Like.
Abi beni Julia Roberts'la bırakmayın ama bak. Ben Julia Roberts
<laughs>
Peki.
hala.
Peki. Julia Roberts'la devam ediyoruz. Julia Roberts mı Scarlett Johansson mi?
Ha, now you are talking.
<laughs>
Tamam işte bu Scarlett olur.
Aynen. Ben de öyle ummuştum.
Ben olsam hala Julia'da kalırdım.
Scarlett mi yoksa
Bir erkek çıkacak en sonunda.
Saçmalama Ferit ya.
<laughs> Kate Upton mı?
Uf, Kate Upton.
Kate Upton kim? Ama bırak Allah aşkına. Orta Amerika Debbie. Debra.
Abi Kate Upton'a taparım ya.
Babamın çiftliğine gidelim falan. Bu ne lan? Geç. Scarlett.
Scarlett'le devam ediyoruz. Scarlett mi Kendall Jenner mı?
Yuh.
Scarlett. Bu kim ya?
Kendall Jenner.
Ya bırak Allah.
<laughs> Yenileri
Böyle biri yok ki ya.
Bu da mı yok?
tanı.
Bu tamamen gri bir eşofmandan ibaret ya.
<laughs>
Böyle biri yok ki. Böyle biri yok. Paçalı donlu gri eşofmanlı bir kız bunlar hepsi ya. Ve hepsinin bu kadar götü var ya. Böyle saçmalık olur mu?
Bunun da mı?
Yani ne?
Vardır.
Ya bunların ailesiyle görüşülür mü ya?
Yani babama el öpmeye gidelim diyor. Gidene kadar kadın oluyor adam. Yani adama kravat almışsın. <laughs> Neyse. Nişan bohçası yapıyorlar, adam ameliyat oluyor. Kayınpedere de bunu aldık diyorsun. Yok, kayınpeder yok.
O zaman Scarlett'le devam ediyoruz galiba.
Scarlett iyi.
Scarlett mi Charlize Theron mu?
Aa.
Falan.
Vallahi siz hanımefendi kadından anlıyorsunuz ama ben Scarlett'le devam ediyorum.
Heyecanlandım.
Sen biliyor musun bunun ne dertli bir kadın olduğunu? Uuu.
Charlize Theron'un mu?
Charlize Theron baba çok zor. Çok zor.
Vallahi mi ya?
Şampen yapamadı lan bunlar. Sen manyak mısın ya bizi?
Harca.
Abi benim işim İbrahim, benim işim bak sanki her şey. <laughs> Sanki yani tamam yani. Yani öyle bir hale geldi ki İbo'da bütün bunlar var. <laughs> İbo da diyor ki Scarlett mi? Çok iyi ya. Yani okeyse
Çağırıyorum.
kalacak yeriniz var mı?
Of, altıma işeyeceğim.
Kalacak yeriniz var mıya geldi ya. Charlize Theron çok ciddi travma yaşamış bir abla. Bunun babası annesini babasını vurdu değil mi? Öyle bir şey oldu. Tabii tabii öyle bir olaylar var. Zor iş, zor çamaşır abi. Çok çalışkan bir kadın ama zor.
O zaman Scarlett'le <laughs> devam ediyoruz. Scarlett mi Natalie Portman mı? Scarlett.
Bana gelmez bu. Çok bilmiş.
En son bugün mü Hollywood'da dostum yok diye açıklama yapmış.
Matilda.
Bu çok fena bir kız bu. Çok küçükken çok tatlı bir kızdı ama çok fena, çok hırslı bir şey. Bak elmacık kemiklerine bak. Bak diş sıkmaktan anladın mı? Biraz bunları öğrenin. Yani bir kadın tabii. Çok hırslı bu. Geç bunu. Hırslı. Olmaz. Hırslı. Çok hırslı.
Geç. <laughs> Peki Scarlett mi Megan Fox mu?
Scarlett devam.
Oo.
Onda olup da bunda olmayan bir şey yok.
<laughs> Ben Megan Fox diyorum yani.
Ama onda olup bunda olmayan var.
Peki <laughs> Scarlett mi?
Kalacak yeriniz var mı?
Scarlett mi Rihanna mı?
Yok. Rihanna ile uğraşamam.
Ben öyle görünüyor.
Ya Rihanna ile şimdi diyelim ki oturuyorsun. Kapı çaldı. Fahamberi albariya muştakim diye. Bunun Arap sevgilisi geldi. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
<laughs> Selamun aleyküm diyeceğim.
Merhaba, Sevda Tepesi'ni almıştık biz diye.
Bunu Arap beni yani bir yere göm, beni Nusret'te pişirirler ya. Ya yemin ediyorum bunu ya beni Nusret'te mangal yaparlar yani.
Ay programda altına işedi diyecekler. <laughs>
Değil mi ya? Prens değil mi ya?
Yemin ederim.
Prens.
Evet.
Scarlett'in sevgilisi gene oturursun konuşur. I am also an actor. You know, we were just talking about it falan. Buna ne diyeceksin ki? Tabii. Tabii.
Peki.
Şaşlık yaparlar benden ya. En son Scarlett'te kaldık ama iyi.
Evet.
Julia'dan da kurtulduk moruk.
Aynen.
O da ne konuşurdu be sabaha kadar.
<laughs>
Şöyle oldu, bizim zamanımızda şöyleydi, bizim zamanımızda böyleydi.
Peki Scarlett mi Ajda Pekkan mı?
Gel yabancıya gitmesin Ajda Pekkan.
<laughs>
En azından bir geçmişimiz var. Abi bir şey mırıldanırsın, o eşlik eder. Mesela diyelim ki ben mutfakta bir şey yapıyorum. Hani aman petrol dedim, içeriden am canım petrol. Bir karşılık gelir yani. Artık sana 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 <laughs> eninde. Tabii tabii.
Peki.
Ajda Hanım'la bir geçmişimiz var. Biz beraber reklam filmi yaptık.
Evet.
Bir filmde onu andık. Farah Abdullah onu canlandırdı. Var bir geçmişimiz. Ama sivilde görüştüğümüz için ben Scarlett diyorum. Ajda Hanım her zaman gelebilir. Ama ben Scarlett.
Scarlett'le devam <laughs> ediyoruz o zaman. Scarlett mi yoksa Madonna mı?
Aman abicim.
Eren gitarı mı çıkardı?
Aman abi.
Ne oluyor lan?
Ya 86'da olsa Madonna derdim. Hem Scarlett de yeni doğmuş oluyordu. <laughs> Madonna yok abi. Yanından geçmem yani. Madonna, Madonna. Selam. Merhaba, merhaba. Aman abi. Ya Cem oturalım konuşalım. Aman abi. Abi Madonna en son şu hale geldi. Instagram'da herkes kalbinin ekmeğini yer falan yazıyor ya Madonna. Ya Madonna bizim bildiğimiz, bizim gençliğimizin o Madonna'sı o kadar acayip sloganlar, like a virgin'ler, şunlar bunlar, yok işte <laughs> siyah İsa falan filan, express yourself. En son yani benim için ne düşünüyorsun, Allah sana ilk kırkını versin falan filan yazıyor. Yani o noktaya gelmiş. Çok üzüldüm, çok. Vallahi True Blue.
Delirirsin bundan. Bir arkadaşım çalıştı burada, İstanbul'a getirip gezdirdiler falan Zeynep'le. Çok aksi bir kadınmış yani, çok. Gerçekten çok aksi bir kadın.
Tamam, Madonna'yı da bıraktık. Scarlett'le yürüyoruz. Scarlett mi, Nebahat Çehre mi?
<laughs> Sen ne yapmak istiyorsun İbrahim ya? Scarlett'le devam ediyorum. Nebahat Hanım çok severim.
Evet.
Dediğin gibi gene Ajda Hanım gibi. Görüşürüz, ederiz ama yani Scarlett'le de evet yani işimiz var.
Yani konu başka. <laughs> Peki devam ediyoruz. Scarlett mi, Beyoncé mi?
Yok yok, Beyoncé bana gelmez.
Oo.
Benim yiyeceğim şey değil o. Yani çünkü ben ameliyatlıyım, ben ağır kaldıramam.
Evet, anladım ben.
Hiç. Yani Beyoncé yok abi. Beni acayip adamlarla, Jay-Z'lerle falan yani ben onlarla olmaz yani. Beyoncé'yle oturuyoruz. Jay-Z geliyor abi. Hadi abi selametle derim. Scarlett'in manitası kim acaba?
Abi onu bulacağız artık yani. Peki devam ediyoruz Scarlett'le. Scarlett mi, Türkan Şoray mı?
Ama yani Türkan Hanım'la saygıda kusur etmek istemem tabii. Onlar şimdi bak son söylediğin üç kişi hiçbir şeyle mukayese edilmez. Öyle değil mi?
Aynen.
Ajda Pekkan, Nebahat Hanım, Türkan Hanım.
Evet.
Şimdi onlar ayrı konu.
Biz Scarlett'te kaldık bence.
Nocho 9. ayın kutlu olsun.
Scarlett'te kalıyoruz yani.
Fobe 1 hoş geldin aramıza.
Çünkü başka
Triflix 4. ayın kutlu olsun. Berk 6 aydır
Zaten Scarlett
seçenek.
hoş geldin.
de bizde kalmış gördüğün gibi.
Filmi seyretmişsindir belki.
Mibze 32 aydır Leviosa, bunu okuyacağız zaten.
Marriage Story izledim.
Evet.
Performans filmi.
Turtle Duck bakacağım.
Çok önemli bir film değil ama güzel tabii performans.
Ben de bayıldım yeteneklerine.
Scarlett'in çok çalışkan kız ya.
Evet.
Müthiş, müthiş.
Ne yaparsınız diye sormayayım çünkü kazanan Scarlett.
O mu kazandı?
Fobi diye okunur.
<laughs> Scarlett kazandı beyler.
Fobi değil. Fobi diye okunur.
Önercim. Çok çalışkan bir kadın. Düzgün. Ne yaparım onunla?
Güzelmiş. Ağzım ağrıdı ya.
Of neyse tuvalete gidebilirim o zaman ya.
Mükemmel bir adam ya Cem Yılmaz.
Alışacaksın. O kediye sen de
Abi Cem Yılmaz'a da gülmezsin ya. Abi ya.